Şuna bakmam lazım yalnız. Dur şuna bir bakmam lazım. Nanım anam neredesin?
Yarı kafa sesleri, falsetler karışık.
Bu gerçek değil değil mi?
Nameler tabi yardırıyor. Müthiş. Mi'ye kadar. Nameler işi çok çok başka bir yere taşıyor. O kadar temiz ki. Çok iyi müzik kulağı olan bir şarkıcı.
İşeceğim hassas. Kendine sen Ali bu kışkırtma mı? Ali amını sikeyim Ali. Orospu Ali. Ali sen orospu çocuğu. Şu W tuşuna bas, tuşuna bas, tuşuna bas. Ali Ali Ali.
Bana.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi? Ulan bu şerefsiz ölmedi mi?
Sallayalım. Sallaya dur. Sallaya dur. Kalçaların. Ya senin Allah belanı vermesin. Götümün açıldığı şeyi koymuş bak oraya.
Arkadaşım desem bir yarem var.
Kalçaların.
Şu aşağıdakini açsana.
Kalçaların.
Neye?
Cyber Blue beni dinlerken hissettiği var ya bana.
Arkadaşlar gerçek Recep İvedik net Jurox'tur nokta. Noktayı da bak koydum şimdiden. Gökyüzünde yıldız kaysa gelip bizim götümüze girer <laughs> ki ama jantlarla.
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
<laughs> Az siktir. 31. de bunu nereden gördünüz oğlum bunu?
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga.
Hayır. 5 aylık abone, 13 aylık, 25 aylık <laughs> meze edilmeye özlenen.
Özlenen mi yazıyor orada?
Özleyen.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz.
Hayatım siz nereliydiniz?
Hayatım biz İzmirliyiz ya.
Ya Doğu'yla bir alakanız yok yani.
Ya baba tarafı doğulu ama ya benim aklım gitmedim doğuya yani. Canım ben.
Kadıköy uzak.
Brixton bully, slide with a body, man hold two from the woody. Cyru gangster, niggas know me, man.
Hadi oradan amına koyayım. Ne güzel yapmıştım ya bu arada.
Ayıp oluyor hocam.
10 liram var, ne yapsam bilmiyorum, güzel tepe yolunda.
Benim 15.
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی میدونستی ننه.
Oha o görüntü ne? Katman.
İşeyeceğim.
ننه چرا منو زاییدی
Niye böyle poz verirsin ki kanka ya?
میدونستی ننه بزرگ میشم سربازی میرم چرا دادی تو شیرم بمیرم سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه سرباز و هم گلی میخوره شب را سر میاره کلافر پامرغی واسش فرقی نداره.
Ne alaka ya?
Aa bu fotoğraf yırtıldı. Hatırlıyor musun Eray bunu?
Evet, Fotoğrafı yırttık biz.
Ali ile jrokez kavga ediyor arkadaşlar. Dur olayı hatırlamaya çalışıyorum.
Olayı anlatayım mı kanka? Anlatıyorum ben hatırlıyorum.
Anlatsana kanka. Sen tamam hatırlıyorsun.
Ali ve jrokez diyor ki bunlar bu fotoğraf bende kalsın diyor. İkisi anlaşamıyor.
He jrokez da pardon sen anlat kanka.
Ya Ali ile jrokez kavga ediyor ne?
Alo.
Kafandan nasıl bir hikaye yazdın amına koyayım ya?
Bunu Ali ile bunu ne Ali şunu anlat.
Ettik.
Hayır şunu anla.
Kanka
Şöyleydi olay. Ali sen anlat.
Ali sen anlat kanka.
bende duracaktı.
Hı.
Çünkü bu piçlerin hepsinde vardı bu fotoğraftan. Benim hakkımda bu fotoğraf.
Bende yoktu.
Bende yoktu.
Niye yalan söylüyorsun?
Bende yoktu.
Kanka çekilmiştik, sıra bendeydi. jrokez da fotoğrafı çöktü. Vermiyorum dedi. Direkt vermiyorum dedi.
Sen bir şeyine zarar verdin jrokez.
Ben de dedim ki vermezsen üstündekini yakarım dedim.
Kanka neden vermiyorum?
Ha üstündekini yakarım dedi.
dedim, biliyor musun?
Doğru hatırladım. Evet.
jrokez da yak dedi. Ben de üstündekini yak.
Yaktın sen de amına koyayım.
Üstündekini yaktı orası. Ben de fotoğrafı kestim.
Sen de fotoğrafı yırttın. Bak bu fotoğraf böyle gitti arkadaşlar.
Ama- Ben bu fotoğrafı neden istedim biliyor musun?
Erikler'in bir günü. Bak, 10 dakikası bu.
Ne istedin?
Ben bu Kanka ikinci fotoğrafta çok güzel çıkmışım amına koyayım ya.
Sweatshirt'ünü yaktım.
Hangi ikinci? Alttan mı?
Sağ üst.
Sağ üstteki.
Baksana kanka ne kadar güzel çıkmışım. Bir de Eray'ın kötülüğüne bak.
Ali ne yarar?
Güzel bir ortammış gerçekten. Bunu niye yırttınız anlamadım yani.
Orospu çocuğu üstümdekini yaktı amına koyayım.
Tamam da benim hakkımdı kanka bu foto.
Ya hayır kanka senin hakkın falan değildi ya. Söylerdin çekilirdik.
Her sinemaya gidildiğinde bu fotoğraftan çekilir.
Evet.
Bu sefer de Ali'nin hakkıydı. Burası doğru.
Benim de.
Sen çok beğendiğin için almak istedin o gün Jrokez bunu. Öyle değil miydi? Ben öyle hatırlıyorum.
Öyleydi. Tam olarak öyleydi.
Fotokopi makinesi yok muydu?
Biz
bunun olayı başka kanka.
Hayır, ortadan ikiye ayırmaya da kabul etmediler. Şunu kabul etmediler. Jrokez da Ali de etmedi. Yani bu ikisi sende kalsın, bu ikisi bende kalsın.
O zaman yine bu Marvel filmi çıkıyor Kemal. Onda bir tane çekelim, bende kalsın ama sıra bende.
Aynen öyle. Sıra Eray'da kardeşim benim.
Sıra bende.
İki tane çekelim.
Yok.
Ney Duru?
Her seferinde bir tane.
İki tane çekelim.
Duru bu ekibe göre çok mantıklı, atıyorum odadan.
At.
Ya atma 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 atma, dur dur. Şimdi giremez kimse.
Dur kavga çıkacak şimdi zaten birini öldüreceğim büyük ihtimalle.
Kemal başkanım atan mı? Atan mı?
Hayır, hayır, kimse kimseye atmasın, hayır.
Benim bağlantıyı kesme altı üstünde at dersen direkt tıka basacağım.
Maşallah bugün bütün deliler bir arada amına koyayım.
Kemal GTA yazsana kanka hadi.
Hello guys. I am Kemal.
Hikayeyi de yazdım ben bu arada. Kemal server'a uzun zaman sonra tekrardan geliyor, biz Kemal'i öldüreceğiz.
Ya siktir git ya. Düzgün oynayalım oğlum şu hikayeyi ya.
Öyle yok. Lan oğlum hikaye yazdık amına koyayım ya.
Kanka hikaye burası bir hikaye. Uzun zamandan sonra tekrar geliyor,
Kanka sen server'dan kaçmışsın.
Anlatayım mı? Ben anlatayım mı yazdım hikayeyi?
Kan davalıyım.
Tamam sen hikayeyi anlat.
Anlatabilir miyim?
Sen anlat.
Şimdi sen şehre geliyorsun, tamam mı?
Evet.
Uzun zaman sonra.
Hurmacılar seni alıyor. Sonra biz banka soyacakken hepimiz seni öldürmeye başlıyoruz.
Oğlum Ben niye ölüyorum bu şeyi?
yok, o değil. Kendine müzisyen Ali Mert'i bıçakladığı için kan davalı olarak görüyoruz kendine müzisyeni. Kendine müzisyeni öldürüyoruz.
Aşiretimi çağırıyorum aynen.
Aynen tamam.
Mevzuyu söyleyeyim ben de.
Bak İrem ne demiş bak, Madam İrem. Ama dostluk kardeşlik bazen alttan almak değil midir hocam? Bu ne diyor bunu bana?
Ya İrem ne anlatıyorsun?
Sen ne anlatıyorsun İrem Allah aşkına?
İrem Hanım ne anlatıyorsunuz acaba?
sen bizim hiç alttan aldığımızı gördün mü?
Sen bizim hiç bizde öyle bir bizde o zaman dostluk kardeşlik bozulur biri alttan alırsa. Kesin bir boklar var deriz, anladın mı? O zaman şüpheleniriz yani. Tabii canım. Bizde muhabbet öyle bir yerdedir ki mesela herkes bağıra bağıra konuşmaya başlar. En son Jurox'un desibeline kimse çıkamaz. Jrokez anlatır amına koyayım tüm gece. Vallahi öyle mesela.
Aynen öyle.
Muhabbetin makaramızda böyle yani.
Dudağıma çikolata attı ya orospu çocuğu. Allah'ım ya. Yani hayatımda böyle bir şey yaşamadım.
Bana bir çikolata salladı, tamam mı? Ama kafama gelse ben yarılır düşerim falan. Bueno mu bir şey yok. Şu şeyli olan Coco
Alısı hangisi o işte.
Coco
yok lan, Coco Star değil de diğeri Coco Star'ın yabancı şey versiyonu neydi? Bu Raffaello. Valbuena değil ya. Dido değil ya. Kuko değil. Kokonatlı olan. Bounty, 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 Bounty. He. Bounty. Bounty bir fırlattı. Jrokez.
Kanka Kemal'e gelecekti o ya.
Eray bana doğru bakıyordu. Konuşuyorduk Eray'la. Eray da ben delirtmişim gece boyu. Sarhoşum bir yandan.
Beni sinir etti.
Bunu da Delirdi bu da böyle.
ben de uğraşıyor artık.
Şuradan geldi bir çarptı buraya. Böyle ama pat etti ya.
Dudağı patladı amına.
Eray'ın dudağı kanamaya başladı.
Kanka ben hala neredeyim biliyor musun? Hani normalde koltukta oturuyoruz tamam mı? Niye çikolata fırlatırsın anladın mı? Niye yani? Böyle düşünüyorum. Allah çarpsın bulamıyorum bak.
<laughs> Durduk yere bir şey yok.
Hayır vallahi bulamıyorum.
Ondan sonra Ondan sonra bu botoks yaptırdı diye sen buradan akmaya başla botoks.
sebebini bulamıyorum. Ulan botoksum gitti ya.
Bunun çenesi geri gitti.
Gittim Ercan.
<laughs> Ercan Bey dedi.
Ercan.
Ercan Bey de bakalım öbür ay meme yaptıracağım inşallah bir.
Ben de lan ben de.
Vallahi o çok güzel olur.
Biz müptelası olduk, çıkamıyoruz estetikten ya.
Oğlum kendimde olsa sürekli dokunsam mesela Eray. Ne diyorsun?
Oğlum sen dokunuyordun ya şey bu. Neydi o?
Sapık mısınız lan siz?
Neydi o? Kemal ne deniyordu ona?
Şey oğlum işte.
Yapay meme miydi?
Protez. Şişme bebek, şişme bebek.
Silikon diyor.
Silikon, silikon, silikon.
Silikonu elliyordu Kemal piç kurusu amına koyayım sürekli orada.
Aynen. Kemal'in yayın açmasını bekleyen tayfa, Jare'in yayın açmasını bekleyen tayfa, Zeus diyorsun platform değiştirdi.
Oğlum Kemal verdim, Instagram'a çıkıyoruz. Emre hakkında bir şeyler söyle.
Yaşlanmak...
Biraz daha duygu şeyini ver.
Emre'nin sarı büllüğünü hastayım. Ya amına bak kim verdi onu?
Kanka bir dakika bak. Bu Instagram olayını bozuyorsunuz. Kemal bir daha kayıt.
Tam şarkı girecekken. Emre'nin sarı büllüğünü hastayım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Orada değil miymiş şarkı, pardon. O güzel geldi. Kulağa güzel geldi, anladın mı? Ya yine kızacak adam bak.
Bebeğim hep seni düşündüğümden.
GTA Story'den hızlı giriyor. Abi ben girdim oyuna. Hadi gel birbirimizi dövek.
Geliyorum.
Ben de lan Eray geliyorum, dövüşelim.
Gel gel birbirimizi dövelim.
Eray ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Zayıflamamız lazım.
Ya bu ne şimdi? Süper zorbalar demiş. Biz bu ekibin süper zorbaları mıyız? Kemal, Eray ve Jrokez.
Evet.
Ben kabul etmiyorum bunu.
Netflix C5 Rally. Ha.
Bunu ben de kesinlikle ve kesinlikle kabul etmiyorum arkadaşlar.